Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dün biliyorsunuz ki Leon'u çıkarmıştık. Bugün de yapabilirsek yirmi rütbe, yapamazsak on beş kademe yapmayı düşünüyorum Leon'u. Hemen biz başlayalım abi. Abi yirmi yapamazsak on beş. Leon'da hedefim Dinozor Leon almak. Çünkü Çünkü en güzel kostümlerinden birisi. En güzel ikinci kostüm bana göre. İlki zaten Mecha Leon. Piper Reis gel. Kolay olacak. Ya çok kolay olacak. Baksanıza adamlar birbirlerini öldürüyor. Ben burada yük kasıyorum. El Primo Reis. Yüklerimi çaldın köpek seni. Gel lan buraya. Vaça. Şurada. Ha şuradadır. Bakalım. Dur. Yok burada değil. Şurada. Yok lan nerede bu? Ha şurada. Abi var. Bir dakika. Bir tehlikeli, bir tehlikeli. Ama ne tehlikesi lan. O bir dakika. Oh. Vallahi bak iyi vuruşu yapaydı belki tek atabilirdi. Neyse. Biz tekrar oyna deyip duracağım. Abi bana göre yirmi rütbe yapmak zor ama bir deneyeceğim yirmi rütbe yapmayı. Üstten hani var? Gibi eğer. Oy bir dakika dur dur dur. Hop. Arkadaşlar bilerek kaldırmıyorum düşmanlara yükleri çünkü bak hani bir kutu var ya, bir tane düşman var zaten, düşman öldürdüğünde yük geliyor. Ama kutuyu aldığında bir tane yani boşa gidiyor. Bir tane yük harap oluyor. Gelme lan. Bak. Ben. Oy. Oy bir dakika dur. Bo saldır. Bibi de bana vuracak. Dur. Oy öl. Vurma. Ah yes. Giber. Ha, bo mu kaldı evet. Şimdi bakın arkadaşlar şaşırtacağım. Bunu yollayacağım. Görünmezliği basacağım. Şuraya geleceğim. Bam bam bam. Ben bu hareketi duelloda da yapıyorum. Haydi bakalım. O, en az on beş rütbe yapacağım abi.
Çünkü Larry ve Lawrie bile yirmi iki rütbe. Gerçi en şey yani lan dur. Lan oyun bug'a girdi, evet. Ekran dondu. Lan dur, şimdi adamlar gelip kesecek ya. Ya kestiklerinde mi? Brevis Şitay. Hmm. Ya öf. Lan. Hı. Normalde arkadaşlar Nulls Brawl videosu çekecektim. Ben bu niye böyle kasıyor? Normalde Nulls Brawl videosu çekecektim. Ancak ee, bakım molası varmış Nulls Brawl'da. Sunucularında yani. O yüzden bunu yapacağım. Yarın da Nulls Brawl gelir belki. Son zamanlarda çok fazla Brawl Stars satıyorum. Diğer oyunlara genelde yer vermiyorum. Çünkü yani P U B G yok ya. P U B G versus video lan dur. Süper. Ne oluyor ha? Aslında P U B G versus videolar seviliyor ama yani ne bileyim, ben benim de çok oynayasım gelmiyor son zamanlarda P U B G'yi. Ya oyun önerileriniz varsa yazın. Çünkü yoksa böyle Brawl Stars'la gidecek. Veya çektiğim ikisini gel, ikisi gelsin dediğiniz. Yeni değil de mesela çektiğim ve yenisi gelsin dediğiniz var mı? Aslında P U B G V S'yi devam ettirmeyi düşünüyorum ama yani biraz da sıkıcı geliyor. Hem öldürdüğümde fa-, kuz-, kardeşim direkt şey yapıyor. O dur Jack dur. Direkt geliyor üzerime atlıyor. Sinir oluyorum. O ya dur, yolda öldü ya. Ne şu taraflara doğru gidiyor ha. Hop. Rosa. <laughs> Muhammed'miş ismi. Yapmam lazım. Exo Alperen'i izlemiştim, çok kolay yapıyordu. Maggie. Bu arada arkadaşlar, ee, O kulüp fikrine ne diyorsunuz siz? Bence açayım da e, yumurta etkinliği bittiğinde açacağım. Piper bir yerinde dur. Heh. Yoksa bir anda fazla adam gelmeyebilir. O yüzden. Sonra ben öyle tek başıma kalırım kulüpte. Zaten son zamanlarda çok izlenmiyorum herhalde, sık video atmıyorum diye. Aslında evet, ben de çok... Oh! Oy var ya, ucuz yırttım. Gelme. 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 Oh var ya, az kalsın ölüyordum. Kullan sen, ben seni yolluyorum. Nerede adam? Göster. Nan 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 nan. Bak yolda ölecek ya. Abi burada, tamam. Tamam. Adamları gösterdi ya. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Bir daha karpuz kesecektik. Heh. Abi ben şu çalda ya. Kesin var ya bu çalda. Ya. Dur. Şunu alacağım. Görünmezlik basacağım. Sonra hello madam. Evet. Yavaş yavaş güçlü adamlar gelmeye başlasın artık. Rütbesi düşük ya Leon'un şu anda. Çok fazla iyi adamlar gelmiyor. Mesela Angelo. Kaçman lazım abi yanında Leon doğduysa. Kaçman lazım. Hı hı. Tamam o. Oha. Abi inşallah. Abi kim? Dur. Bibi sen benim klonla oyalan. Hadi bay bay. Ne geliyor lan? Kimse karışmasın. Yukarıda kişi sana diyorum. El Primo. Karıştın mı lan sen? Hayırdır? Hayırdır reis? Oğlum vurmuyor ki adamlar ya. Oğlum Lervelovri'ye giriyorum tam bir el atayım diye. Ee, adamlar maşallah ya maşallah. Yani altı yıllık Brawl Stars oyuncusu gibi oynuyor ya. Bir on dört B yapayım, belki biraz gelmeye başlarlar. Dur. Hmm. Şu. Biraz star hediyesi de birikiyor.
Abi bak bazıdan biraz korkmadım değil. Evet. Ay, oh, ben yokum. Ben ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Adam bana taktı, vallahi taktı. Adam harbi taktı ya. Dur. Oğlum sık durma. Vurma oğlum, vurma lan. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Oğlum ben bu ileri vallahi gıcık oldum. Şu gel lan, gel gel. Sen iki saat. Allah'ım. Bak o doğrudan. Ya senin sen burayı nasıl gör? Bazı reis tamam. Tamam tamam git. <gasps> O vallahi ben bir şey yapmadım. Abdül Abdülbekir zorladı. Ya da ben yaptım. Lan. Abi baz ben oynat. Allah sen. Klon sen. Oğlum. Lafımı geri alsam mı almasam mı kararsızım. Adamlar resmen taktik yapıyor lan. Hepsi benim üzerime oynuyor. Az önce orada Len ve Lowry'i öldürdüm. Oradan Grom saldırıyor. Dur reis. Ve yeni bir tane kulübe girdim. Dur bunu açtık. Daryl'a rozet. Buradan bir tane daha vardı. Açmışım. Ya son zamanlarda geç oğlum, dün açtım daha efsaneyi de. Dur. Hmm. Değil. Kulübün reklamını da yaptık da. otuz yüz yani dolu. Eskici geçiyor. Eskici abi sus, vallahi linç yiyeceğim. İnşallah girmemiştir. Evet. Lola Hanım. Evet ben burada üç tane taptaze yük görüyorum. Bir tanesi gel lan. Evet üçünü de aldık. Oğlum ben bu ses kaydediciyi nereye koysam vallahi şaşırıyorum.
Gel gel gel. Bu var ya kes, buna kesin efsaneviden çıkmıştır. Kesin efsanevi. Oo bir dakika. Adam beni efsane ediyordu. Hel Hello Chester. Oğlum. Aa, Allah Allah Allah. Hello değil, hiç hello değilim de. Dur Spike alayım. Spike çok değil. <gasps> Al. Abi. Oradan bir Mortis geliyor, bir bu geliyor, bir, bir o geliyor. Allah'ım. Vallahi delireceğim. Bunlar ortak olmuş bana saldırıyor ya. Ha, yeminle Hayra'ya bu kadar kişi saldırmıyor. Gel, gel, gel. Sen hayırdır? Benim yükümü almaya çalışıyorsun. Üzerimde yazıyor ya. Mesut'un yükü diye. Yazıyor bakın. Bakın. Bak aha. Bak Mesut'un yükü. Bak bu. A Ana Angelo veya Eve aslında mantıklı lan bu haritada. Şurada. Neyse. Bak bak bak. Bu bir tane almış mesela. Bu iki tane. Allah'ım. Ya niye herkes bana birlik olup saldırıyor? Bak Brock hala geliyor ya. Allah'ım. Oy oradan Larry ve Lawrie. Allah'ım. Oğlum ben nasıl bir yere düştüm lan? Siz hayırdır oğlum, çete misiniz? Hayırdır reis sen, sen siz çete misiniz lan? Çabuk çetenizin liderini söyleyin. Nerede lan o çete lideri Angelo? Çete lideri gel lan buraya. Siz niye bana saldırıyorsunuz? Çete liderine bak ya. Allah Allah, çete lideriysen çete, çete liderliğini bileceksin. Ha, bu arkadaşlar büyük ihtimalle yirmi rütbe yapamam. on beş rütbe yapacağım. Diğer videoda yirmi. Var ya bir de ben Leon'u maxlarsam acaba ne olur ya. Var ya deli gibi saldırır. Leon'a hiper şans çıksa aslında sevinirim. Ha tamam gel. Lan bular demiş ya. Lan bak bak buldan hayır yok ha. Buldan hayır yok. Gel benimle olaydın bak. Maçın sonuna kadar giderdin. Ben kendim feda da ederdim.
Piper Reis dur. Dur dur dur. Abi bunlar beni karambole alıyor. Adamlar beni karambole alıyor. Vallahi karambole alıyor ya. Oğlum ben size ne yaptım lan, ne yaptım? Bak ha, ha bunlar dost mu? Bak ya. O bir dakika. Abi yeminle delleneceğim ya. Ben gidiyorum. Su gel. Gel su, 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 su. Hak ettin. Oha. Abi. Oo, ölüyordum. Arkadaşlar ama yani şimdi harbi böyle bir şey olamaz. Herkes bana birleşip dalıyor yani. Fark ettiyseniz. Oğlum bir oradan Leri ve Lobby falan dalıyor ya. Vallahi. Böyle iş mi olur oğlum? Hayra'ya daha az kişi dalıyor be. Bu arada lafın gelişi söylüyor. Hayra'ya dokuz yedi kişi dalıyorlar çünkü. Merhaba gelme. Dur. Zil çaldı. İki dakika şurada pısacağım. Allah dur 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 ölüyormuşum. Arkadaşlar hadi on beş rütbe yaparım ben bunu. Gelme. Oy var ya.
Arkadaşlar kiti maxladım.
Kardeşim de kiti maxladı. Artık ne yaparsa. Ben de Colette'i maxladım. Aha. Ana adamlar birbirini öldürdü. Evet, beleşten kupa. Kazanma serisine de fena giriyor, gidiyor he. Hayra iki nokta sıfır. Hmm. Bak o beni zorlayabilir. Gizemliydi sanırım bir de o. O çok zorlar adamı. Belle dur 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 Belle dur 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 dur. Tamam siz o tarayla birbirinizi yiyin. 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 Ben de seni yiyeyim. O yerim seni. Tara dur. Heh. Şu çalıya geçeyim. Spike de orada. Spike'de bu ortak olursam iyi olur. Spike. Spike. Spike.
Biriniz ortak olsun lan. Ha tamam tamam tamam. Spike de ortağız. Aa geliyor hayra. Hayra geliyor. E. Lan bana ne istiyorsun? Ha, gerçi auto, auto atak yapıyor olabilir de. Aa dur dur gelme. Abi robotundan indirdim mi? Tamam. <gasps> Oh, cin cin. Aa, cin sen ne git? Abi. Cin ne yapıyorsun sen orada ya? Öf. Bir dakika lan, kazanma serisi de gitti. Al. Ya cin ne yapıyorsun ya? Öf.
Girip çıkar.
Hayır. Çalıya pusmuş. Öf. Vallahi sinirim bozdu ya. O kadar da kazanma serisi alıyorduk. Dur. Abi Jesse'deyken az hasar yiyorum. Hadi ikiniz bir, herkes birbirini yesin. Sonra ben de alacağım. Ama Jesse'yi ben yiyeceğim. Sonra baharat alacağım. Dur.
Telefonum nerede benim?
Ne bileyim.
Nereye soktun?
Tamam. Mortis'le Dynamike'ı da aldık. Aha. Abi Jesse gel. Jesse gel. Dur. Spike git. Spike. Sp Abi orada da. <gasps> Abi. <laughs> Kazanma serisi inşallah durmuyor, evet. O duruyor, tamam. Duruyorsa abi çok iyi. Ben kaçıncı kademedeyim abi? Hmm. on iki. Abi on beş olmak da yirmi beş dakika sürer. Abi bu maçı da yapıp kapatacağım. Yoksa siz ne izleyeceksiniz ya yirmi beş dakika. Bu defa birinci olacağım. Birincilikle kapatayım. Meg. Abi bundan sonra oyunda cin görürsem direkt cine dalacağım. Onun yüzünden az kalsın kazanma serim bitiyordu. Lola naber? Bana vuramıyorsun. Kulağına vuruyorsun.
Gel buraya.
Ha buradayım.
Ha. Lan dur, ölüyorduk. Götür beni gittiğin yere. Aynen bak. Ah! Pusmuş sütü var. Şuradan. Şöyle. Allah. Abi ağzıma denk geldi. Vallahi ağzıma denk geldi. Adamı korkutuyor. Ha. Reis öldürdün. Öldürdün reis. Öldürdün. Çalda beklemiyorum. Beklemiyorum. Bir tane daha Leon var. Leon reis, üzgünüm. Nara. Öf, dur. Değil mi? Tam değilmiş. Abi ben öleceğim. Dalga geçeceğim diye ölüyorum ya. Onda geldim. Geber. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.